Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, bugün Hadımköy'de toprak kaynaklı bir ısı pompasının incelemesini yapacağız. Bu sistemi biz yaklaşık 11 yıl önce kurulumunu tamamlamıştık ve o günden beri hiçbir kesintiye uğramadan çok rahat, çok güzel ve konforlu bir şekilde çalışmasını sürdürmekte. Bu cihazımızın markası ne? Nibe 1145 serisi, bu yeni versiyonlardan bir tanesi. 17 kW toprak ve su kaynaklı olarak çalışabilen ama bizim buradaki kurulumumuzda toprak kaynaklı olarak çalışabilen bir sistem. Dediğim gibi 11 yıl önce kurulumunu tamamlamıştık. Sıcak su, ısıtma ve gerekli olduğu halde de pasif soğutma şeklinde çalışma yapabilmekte. Fakat müşterimiz aktif bir soğutma istemediği için burada soğutma ünitesi kullanmadan bir serinletme işlemi yapmaya çalışmaktayız. Fakat bizim önerimiz tabii ki bir soğutma ünitesi koyarak sistemi daha randımanlı bir şekilde çalışmasını sağlamaktı. Fakat dediğim gibi soğutma ihtiyacınız çok fazla yoksa, sadece ısıtma ve sıcak suysa şurada görmüş olduğumuz bir yerden bakacağımız arkadaş çok rahat bir şekilde işlemimizi yapabiliyor. Şimdi hadi hep beraber genel bir bakış yapalım. Sizler için kapağını söktüm. Ön kısmını. Şu an dediğim gibi servisteyiz. Cihazımızı işlemlerini bitirdik ve devreye aldık. Çalışıyor. Nibe'yi az çok tanıyanlar bilebilirler. Önceki videolarımdan da kompresör ikonu. Yanında toprak altı mavi, toprak altı devresinin pompası çalışıyor şeklinde bir işaret var. Hemen yanında turuncu bir üçgen, o da bina tarafı pompası çalışıyor. Ve yanındaki damla işareti ise sıcak su üretiyorum anlamında. Bu versiyonu dediğim gibi 11 yıl önceydi. Bunu ekranını müşterimiz talep ederse yenileyebiliriz veya versiyon yüklemesi yapabiliriz. Ama şu an benim için problem yok. Bu şekilde kullanabiliyorum dediği için de bir sıkıntı yaşanmıyor. Dilden bahsediyorum. Kullanabileceğimiz şu anda İngilizce var. Yani yaklaşık 11 tane dil var içerisinde ama Türkçe o dönemde henüz yoktu. Şimdiki yeni versiyon makinede tabii ki dokunmatik olanlar da dahil Türkçe menü mevcut. Şimdi dediğim gibi 17 kW bir cihaz. Burası yaklaşık 320 metrekare. Civarına düşebilirsiniz bina tarafını. Burada bile çok yerden ısıtmada olduğu için tabii ki yerden ısıtmayı da biz yapmıştık Yeşil Enerji Teknikleri olarak. Yani yerden ısıtmayla birlikte toprak kaynaklı bir cihaz kullanmak istediğimizde gerçekten büyük tasarruf sağlayabiliyoruz. Ve hemen yan tarafında da yine Nibe'nin VPA dediğimiz boiler'i var. Bir model üst boiler koymak mantıklı. Aşırıya kaçmamak koşuluyla. Çünkü bazıları 16 kW'lık cihaza 1000 litrelik boiler koyabiliyorlar. Mümkün değil. Oradan performans almanız. Diğer taraftan cihazımıza tekrar dönecek olursak alt grup bizim kompresör devresi. Gördüğünüz paket gibi. Şu an 17 kW'lık toprak kaynaklı bir cihaz çalışıyor. Ve neredeyse ses yok. Yine Nibe'nin en güzel taraflarından bir tanesi. Burada yeni versiyonlarda bu şekilde bir bağlantı rakoru var. Normal klasik rakorlardan değil de böyle contalı iki tırnak arasında Bir klips geçirilerek bu şekilde sistemi check yapmak istediğimiz zaman şunu geriye doğru ittirip çıkartıyoruz ve boruyu çektiğimiz zaman da çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ve biz bu grubu çıkartarak buradan alıp bir yere götürmemiz gerekiyorsa, işlem yapmamız gerekiyorsa onları yapıp geri yerine getirip aynen kızaklı bir raylı sistem var burada. İttirdiğimiz zaman yerine oturtturuyoruz. Bağlantılarını tekrar yapıyoruz ve bu işlemi bitirmiş oluyoruz. Bu kısımsa tamamen zaten görüntüsünden anlaşılacağı üzere elektrik otomasyon kartlarının olduğu kısım. Enerji beslemesinin otomasyon kartlarının olduğu kısım. Gördüğünüz gibi devre aşağıda kalıyor. Su devresi ve gaz devresi, kompresör devresi. Üst tarafında elektrik, elektronik kartların olduğu bölüm var. Arka tarafımızda pakete dahil olan 3 yol otomatik yönlendirme vanası ve hemen onun yanında şu bölümün içerisinde gizlenmiş olan ilave 9 kW'lık kademeli bir şekilde otomatik istersek devreye sokabileceğimiz bir sistem var ki bu lineer ve bineer denilen kademe sistemleri vardır. Bu kademeli yöntemle kademe kademe ısı talebine göre devreye sokup çıkartabilen bir diyagram var ve sistem ona göre tamamen çalışıyor. Yani 9 kW'ı çat devreye sokup çalışıyoruz değil, ısı eğrisine, açığa ve dış ortam sıcaklığına bağlı olarak kademe kademe devreye sokabiliyor. Ya da 3 kademe olarak 1,5 kW, işte 4,5 kW veya 9 kW şeklinde de sokabiliyor. Bunlar tamamen menü içerisinde yaptığımız ayarlarla ilgili işlemler. Ve hemen üst tarafa baktığımızda da dediğim gibi Nibe'nin yeni versiyon makinelerde kullanmış olduğu EMI ekran. Ama bunlar biraz daha eski versiyon. Çünkü yenilerde artık alt tarafta direkt internet bağlantı klemensiyle birlikte geliyor. Ve menü tamamen Türkçe olarak gelebiliyor. Genel olarak menüsüne baktığımız zaman klasik yöntem. Daha önce çok fazla bunlarla ilgili video çektiğim için de detaya girmek istemiyorum ama şöyle kabaca göstermek gerekirse 33 derece sıcak suyumuz var. Sıcak sıcaklığından bahsediyor. Ev işaretimiz var. Bu iç iklimle alakalı menüler. Burada dış ortam sıcaklığımız gösteriyor. Eğer bir iç ortam sensörü takmak istersek ki takılabiliyor bu da. Burada evin içerisinde de tam bir tane daha derece göstermesi gerekecek. O da iç ortam sıcaklığı. Isı pompası burada genel alt menülere girmeden genel ayarlarımız var. Isı pompasının çalışma süresi, derece dakika ayarları vesaire şeklinde. Bu servis menüsü. Hemen sağ tarafta bilgi menüsü ve burada çok detaylı bilgiler var. Nibe'nin gerçekten bu iş için büyük bir arge harcadığını gösteren bir menü. Advanced gelişmiş bölümde de burada da lejyon olayımız var. Mesela burada 60 gün ayarlanmış. Her 60 günde bir sistemimiz neye geçiyor? Lejyon mikrobunu kırma işlemine geçiyor. Yani boiler içerisindeki oluşabilecek bakterileri öldürmek için yüksek sıcaklıklara makineyi, yani sistemin içerisindeki suyu çıkartarak oluşabilecek lejyon mikroplarını öldürme işlemini yapıyor. Bilgi menüsü dediğim gibi çok geniş bir yelpaze var. Burada giden dönen derece mesela 41 gidiyor, 34 dönüyor. Hesaplanan akış binaya göndermeyi hesapladığımız 20 derece diyor. Harici akış sensörü istersek bağlarsak onu da görebildik. Onu da şu an göremiyoruz ama giden dönen değerlere göre çalışıyor makine şu anda. Eğer bunları bağlamazsak gidiş ve dönüş derecesini kaç ayarladıysak ona göre çalışıyor. Toprak altı değerlerini görebiliyoruz ve sisteme çıkan dönen değerler sistemin enerji ölçümünde yapabiliyoruz. Yani Gelen her fazla kaç amper yüklenme var. Bu yüklenme oranına göre eğer yeterli bir enerji sisteme enerji beslemesi yapılabiliyorsa o zaman ilave rezistansı devreye sokuyor mesela. Burada ölçüm yaparsak eğer ya da diyelim ki L2 ayağında düşük bir akım var. Bu amper yeterli de kapasite değilse mesela rezistansın ikinci kademesi, ondan beslenen kademeyi devreye sokmuyor gibi böyle çok hassas ayarlar da var. Kompresör bilgisini şu an gösteriyor. Diyor ki çalışıyor diyor, işte kaç saattir şimdiye kadar çalışmış. Sıcak suya ne kadar süre çalışmış. Bunları da buradan görebiliyoruz. İlave ısıtıcı ile ilgili toplam çalışma süresi ve şu anki durumunu görüyoruz. Alarm listemiz var burada. Hangi alarmlara girmiş? İşte faz sırası hataları, düşük basınç, yüksek basınç gibi ne kadar alarm varsa bunları ve günde tarihine kadar, detaylarına kadar, o anda makine ne yapıyordu mesela, dış ortam kaçtı, giden dönen kaçtı, bunlara kadar kaydediyor ve bunları alıp yüklenici firmaya ya da kurulum yapan servisimize yönlendirdiğimizde o değerlere bakarak cihazımız şu andaki alarm sebebi şudur diye rahatça bize söyleyebiliyor. Servis menüsü ki bu daha geniş bir yelpaze. Burada daha alt ayarlar var. Cihazın dış çalışma ayarları, seçilmiş olan yedek parçalar, mesela bir tarafta yerden ısıtma bir tane radyatör sistemimiz mi var? Bir tane ayrı sistemimiz mi var? Ona kadar besleyebilirim diyor. Ya da kuyudan su çekiyorsak o pompanızı ayrıca ben kontrol edebilirim isterseniz diyor. Yani kapatma vanaları var, adım kontrolü vanaları var. Bunların da hepsini kontrolünü yapabilirim. Eğer havalandırma varsa sistemde kontrol ederim. Havuz, ekstra sıcak su pompası, hapak varsa onları kontrol ederim diyor. Aklınıza gelebilecek iklimlendirme ile alakalı ne kadar seçenek varsa hepsini diyor Nibe otomasyonuna koymuş. İstersek diyor bir sensör bağlayarak bunların kontrollerini sağlayabiliriz. Burada da harici çıkışlar da var mesela. İşte AUX'lar var. Kart üzerindeki enerji girişlerini yaptığımız zaman buradaki istediğimiz ayarları yaparak AUX çıkışlar. Mesela ayrı bir boiler var. Onu kontrol etmek istiyorsun. İlave ısıtma varsa harici kazan, harici fuel sistemi, onları kontrol edebilirsin. Yani bunlarla ilgili kompresörü mesela belli sıcaklıklar arasında geldiğinde kapat diyebilirsin. Yani o kadar çok fazla çeşit var ki bunların hepsini Nibe'nin bu kartı üzerinden yapabiliyoruz. Toprak kaynaklı cihazını ki bunların hemen hemen hepsini de hava kaynaklı sistemlerde de sağlayabiliyoruz. Evet dostlar, Isı pompasının servisinde biz de sizinle beraber tamamlamış olduk aslında. Birazdan çıkış yapacağız. Ülkemizde çok yaygın olmayan diye hitap ediliyor ama ısı pompaları demiyorum. Isı pompaları ülkemizde yeterli miktara, sayıya ulaştı. Maalesef devlet desteğinin yeterli seviyede olmaması, bu sisteme teşviklerin yeterli seviyede olmaması yüzünden biz doğalgazla rekabet içerisindeyiz. Doğalgazla rekabet etmemizin sebebi de gazlı sistemlerin, yani özellikle fosil yakıtlı sistemlerin cihazlarının uygun olması, daha uygun olması diyebilirim hatta. Dolayısıyla insanlar eğer doğalgaz varsa bir yerde direkt ona yönelebiliyor. Oysa ki bu tarz sistemleri kullanarak hem daha fazla tasarruf sağlayıp hem de gelecek nesillere güzel bir çevre, güzel bir yaşam alanı bırakabiliriz. Temiz bir hava bırakabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanarak çok daha güzel bir çevre ve dünya bırakabilirken doğal gaz gibi, kömür gibi ve diğer LNG, LPG gibi dökme gazlar, taşıma gazlar gibi birçok fosil yakıt kullanmak yöntemiyle hem doğaya hem de kendimize zarar verebiliyoruz. Ama Ellerine gelir çünkü alan razı veren razı sistemi var. Doğalgazla sistem kurmak hem müşteriler için, vatandaşlarımız için, hepimiz için yani sistem olarak daha uygun olduğu için kurulumu daha rahat. Sonuç itibariyle işimizi gören bir sistem olduğu için de kolay tercih edebiliyoruz. Bu tarz sistemleri ise biraz daha ekonomik durumu iyi olan, bütçe olarak diyorum orta seviye veya üst seviye durumda olan insanların rahatlıkla alabildiği, tabi yine şunu da belirtmek gerekiyor, rahatlıkla alabildiği derken imkanı olup da aklınla kullanarak bu sistemleri almak isteyen insanlar bunu alabiliyor. Adamın parası vardır ama bu sistemle ilgili hiçbir bilgiye sahip değildir veya ona bir bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla klasik yöntem işte merkezi klima sistemi ve bir de doğalgaz sistemiyle ısıtma yaparken merkezi klima sistemiyle soğutma yapmayı tercih edebilir. Ama bu tarz sistemle kurmuş olsa ısıtmasında, soğutmasında, sıcak suyunda tek bir sistem üzerinden alabilme imkanı var. Bunu binlerce defa söyledik. Umarım imkanı ve aklını doğru yolda kullanarak bu tarz sistemlerin kullanmasını yaygınlaştıracak kişilerle daha fazla tanışabiliriz. Biz de 21 yıldır bu sistemleri anlatarak insanlara daha fazla bilgi vermeye çalışıyoruz. Umarım o insanlarla bizim de yolumuz bir yerlerde kesişir diyerek hepinize bol ısı pompası günler diliyorum. İstanbul Hadımköy'den herkese selamlar. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle.